Gecenin karanlığını yaran şimşekler ve davul sesleriyle fragman açılır, gökyüzü gürlerken, Sultan Mehmed'in kararlı bakışları perdeyi doldurur. İlk anlardan itibaren seyirciye şu mesaj verilir: bundan sonrası geri dönüşsüz bir yoldur, ya zafer ya da şehadet. Mehmed'in dudaklarından dökülen sözler, yalnızca bir şehzadenin hayali değil, bir cihan padişahının kader çağrısıdır. Ardından mahkeme sahnesi gelir, Kapello'nun iftiraları yankılanır, Murad Han öfkeyle oğluna yönelir, baba ile oğul arasındaki bağlar gerilir. Mehmed'in sert, meydan okuyan cevapları ise artık kendi yolunu çizecek bir liderin doğuşunu ilan eder. Saray divanında tansiyon daha da yükselir. Mehmed, Oğuz boylarını tek sancak altında toplama hayalini dile getirirken, gençliğinin ateşi gözlerinden okunur. Karşısında Çandarlı vardır, sözleri buz gibi, bakışları ise meydan okurcasına. Bu tartışma yalnız bir fikir ayrılığı değildir, Osmanlı'nın geleceğini belirleyecek çatışmadır. Divanda yankılanan cümleler, tahtın gölgesindeki derin çatlakları açığa çıkarır. Ardından sahneler hızla değişir. Ormanların karanlığında yankılanan atnal sesleri, Mehmed'in iz sürdüğü bir avcı gibi ilerleyişini gösterir. Bir sonraki karede Yanoş çıkar karşımıza, ordularını toplarken yüzünde alaycı bir tebessüm, gözlerinde Osmanlı'ya meydan okuyan bir kibir vardır. Çadırların ışığında parlayan kılıçlar ve savaş naraları, yaklaşan büyük fırtınanın işaretidir. Seyirci, Mehmed ile Yanoş'un çatışmasının artık kaçınılmaz olduğunu anlar. Ama fragmanın en çarpıcı anı sarayın duvarları içinde saklıdır. Küçük Şehzade Ahmet'in suda can vermek üzere olduğu sahne. O küçücük nefesin kesilme ihtimali, izleyicinin yüreğini sıkıştırır. Bu sır yalnızca Hüma ve Çeşmidil'in kalplerinde gizlidir. Gözyaşları ve sessizlikleri, hanedanın geleceğini tehdit eden ağır bir yük taşır. Seyirci bu anı gördüğünde bilir ki, bu sır açığa çıkarsa yalnızca bir çocuğun değil, Osmanlı hanedanının kaderi değişecektir. Öte yandan Bizans cephesinde entrikalar alevlenmektedir. Demetrios'un şehre dönme arzusu, Helena'nın korkularını artırırken, Konstantinos'un sessiz endişesi ve Notaras'ın hesaplı bakışları yeni çatışmaların doğacağını haber verir. Sarayın taş duvarları bile yaklaşan fırtınayı saklayamaz. Ve bütün fragman boyunca tek bir cümle yankılanır: ya muzaffer bir mümin ya da şehadete kavuşmuş bir er olacağız. Bu söz, yalnızca Mehmet'in değil, bütün Osmanlı'nın kaderini özetler. Müziğin kimi zaman fısıltıya dönüşüp kimi zaman gürleyen ritmi, bu sözleri daha da ağırlaştırır. Gölge ve ışığın oyunu Mehmet'in yüzünde hem bir kurtarıcıyı, hem de yalnızlığın yükünü taşıyan bir yiğidi gösterir. Son sahneye gelindiğinde Mehmet, atının üzerinde kılıcını göğe kaldırır. Arkasında ordusu, önünde kader vardır. Yer titrer, gök susar ve seyircinin kalbine tek bir soru düşer: bu savaş Mehmet'i tarihe mi kazıyacak, yoksa karanlığa mı gömecek? Fragman sona erer ama geride sarsıcı bir heyecan bırakır, çünkü üçüncü bölüm bir fırtınadır ve o fırtına artık ki.